Merhaba arkadaşlar. Ankara'nın Altındağ ilçesinin Hamamönü semtindeyiz. Bugün sizlere Karacabey Hamamı'nı anlatacağım. Öncelikle e, Hamamönü semtine adını veren hamam Karacabey Hamamı. Bu hamamdan dolayı bu bölgeye Hamamönü deniliyor. Hacettepe sırtlarından, şu karşı taraftan, şu bulunan bölge Talat Paşa Bulvarı. Şu bölge. Oradan hamama kadar olan kısım Hamamönü olarak adlandırılıyor. Bu hamamdan dolayı. Karacabey kimdir? Ondan biraz bahsedelim kısaca. Karacabey Ankara'nın ileri gelen ailelerinden Karacalar ailesinden geliyor. Tam ismi Celalettin Karacabey bin Abdullah. Kendisi bin dört yüz yirmi dört yılında ikinci Murat'ın kız kardeşiyle evleniyor. İkinci Murat bin dört yüz yirmi dört yılında Candaroğlu İsfendiyar Bey'in kızı Hatice Halime Hatun'la evlenirken aynı anda kız kardeşi kız kardeşini de Celalettin Karacabey'e veriyor. Ve bu şekilde Karacabey ikinci Murat'ın eniştesi oluyor. Aynı zamanda Çelebi Mehmet'in de, Çelebi Mehmet bin dört yüz yirmi birde ölmüştü üç yıl önce. Bu düğün olmadan onun da damadı olmuş oluyor. Karacabey bin dört yüz kırk dört yılında Varna Savaşı'nda Macar Orduları Komutanı Hunyadi Yanoş'un e, saldırısı sonrası ordunun sağ kanadına kumanda ederken bu savaşta şehit düşüyor. İkinci Murat da e, cenazesini Ankara'ya getiriyor. Kendi yaptırdığı caminin avlusunda bulunan Karacabey Türbesi'ne defnettiriyor. Karacabey kısaca böyle. Karacabey Hamamı'ndan biraz bahsedelim. Hamam görüldüğü üzere çatısı kiremit, taş temel üzerine oturtulmuş bir hamam. Dış duvarlarında moloz taş, kerpiç kullanılmış. Tabi bin dokuz yüz seksen sekiz yılında büyük bir restorasyon görmüş bir hamam. Şu anda da faaliyette.
bin dört yüz yirmi yedi yılında inşaatına başlanmış. Şurada bin dört yüz kırk yazıyor. bin dört yüz kırk inşaatının tamamlandığı tarih. bin dört yüz yirmi yedide başlıyor normalde hamamın yapımına. Neredeyse altı yüz yıllık bir hamam. Ahşaplar da kullanılmış. Pencerelerinde ahşaplar var. Çatısı kırma çatılı. Ee, çifte hamam tarzında inşa edilmiş. Kadınlar ve erkekler bölümü var. Şu arkadaki bölüm şurası. Kadınlar bölümü. Diğer tarafta da erkekler bölümü var. Erkekler bölümü daha büyük ve daha süslü inşa edilmiş. Kadınlar bölümü ise daha küçük ve daha sade bir şekilde. Erkekler bölümü dört eyvanlı, kadınlar bölümü üç eyvanlı olarak yapılmış. Kuzey-güney aksında e, hamamın batı bölümü camegah bölümü, doğu bölümü ise hamam bölümü. Camegah yani soyunma için kullanılmış olan bölüm. Hamamlarda soyunma için kullanılan bölüme camegah bölümü deniliyor. O hamamın batı kısmında bulunuyor. Doğu kısmında hamam bölümü bulunuyor. Kuzey kısmında kadınlar bölümü, güney kısmında erkekler bölümü var. Tam arkasında da erkekler bölümü var. Şöyle etrafında iş bura. Erkekler bölümünde özel bir bölüm var. Erkekler bölümünün kuzeybatı kısmı çok süslü ve e, özenli bir şekilde yapılmış bir bölüm. Burası Celalettin Karacabey'e özel yapılmış bir bölüm. Kubbesinin de özel olduğu söyleniyor. Şöyle. Muhtemelen şu bölüm. Karacabey'e ait olan bölüm. Bu Karacabey'e ait olan bölüme Dede Kurnası ismi veriliyor. Şu şekilde. Hamamı. Dumanlar. Hamam bu şekilde. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.